Değerli Denetim T V izleyicileri, ben Abdullah Çavuş, Bağımsız Denetçiler Derneği Genel Başkanıyım. yüz Soruda Kooperatifçilik konulu video serimizde altmış dördüncü soruyla karşınızdayız. altmış dördüncü sorumuzda kooperatif denetçilerinin hukuki sorumlulukları nelerdir sorusunun cevabını araştırdık. Konuyu slaytlarımıza dönerek anlatacak olursak daha iyi anlaşılacaktır. yüz Soruda Kooperatifçilik, soru altmış dört. Denetçilerin hukuki sorumlulukları nelerdir? Denetçiler, kanuni görevlerinin yerine getirilmesinde kusurlu hareket ettikleri takdirde kooperatife, ortaklara ve alacaklılara karşı verdikleri zarar dolayısıyla sorumludur. Yani denetçilerin hukuki sorumluluğu için bir zararın meydana gelmesi, bu zararın denetçilerin kusuru sebebiyle ortaya çıkması ve zarar ile kusur arasında neden sonuç ilişkisinin bulunması gerekmektedir. İki şarttan birinin bulunmaması ya da bunlar arasında nedensellik bağının kurulamaması halinde hukuki sorumluluktan söz edilemez. Kooperatifin uğradığı zararın tazminini kooperatif ve her bir ortak isteyebilir. Ortaklar tazminatın ancak kooperatife ödenmesini isteyebilirler. Denetçiler görevleri sırasında öğrendikleri ve açıklamasında kooperatifin veya ortakların şahıslar için zarar öngörülen konuları açıklayamazlar. Denetçiler bu yükümlülüğe aykırı hareket ederlerse ortakların veya kooperatifin uğrayacağı zararları ödemekle yükümlü olurlar. Değerli Denetim T V izleyicileri, yüz Soruda Kooperatifçilik konu video serimizde altmış dördüncü soruyla karşınızdaydık. altmış dördüncü sorumuzda denetçilerin hukuki sorumluluklarına ilişkin araştırmalarımız hakkında sizlere özet bilgiler verdik. Bu tür videoların devamı anlamında kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve paylaşmanızı bekler. Sağlık ve esenlikler dileriz.